Değerli motosiklet kullanıcıları, motosikletinize ne kadar tutkuyla bağlı olduğunuzu, yola çıkarken duyduğunuz heyecanı çok iyi biliyoruz. Her gün milyonlarca motosikletli yola çıkıyoruz. Ama unutmayalım, bu yolda her bir kural bir hayat kurtarır. Motosiklet kazalarında ölüm ve ağır yaralanmaların en büyük sebeplerinden biri, kask ve koruyucu ekipman eksikliğidir. Sürüklenmelere ve darbelere karşı koruyucu motosiklet montu, motosiklet pantolonu, motosiklet eldiveni ve motosiklet botu kullanmanın bir kaza durumunda alacağınız zararları yüksek oranda azaltacağını bilmelisiniz. Hız sınırlarına uymak, trafik kurallarına dikkat etmek ve motosikletinizi güvenle sürmek sizi ve sevdiklerinizi korur. Makas atma, kırmızı ışıkta geçme, hatalı sollama gibi riskli hareketlerin bir kazayla sonuçlanacağını unutmamalısınız. Sürüş esnasında fark edilmek hayat kurtarır. Reflektif kıyafetler diğer sürücüler tarafından daha erken fark edilmenizi sağlar. Unutmayın, görünür olmak güvende olmaktır. Siz değerli motosiklet kullanıcılarına uzun yıllar boyunca keyifli ve güvenli sürüşler dileriz. Basit bir kural bir ömür boyu sürecek bir fark yaratır.